1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Ekoyay Yayınları 7. Ünite Tiyatro Sayfa 240, 241, 242 Ünite Sonu Ölçme ve Değerlendirme Soruları ve Cevapları. 1. 1. Sınıf Ekoyay Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı 7. Ünite Tiyatro Ünite Sonu Ölçme ve Değerlendirme Cevapları. Ünite Sonu Ölçme ve Değerlendirme Cevapları 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 240 Cevabı. A. Aşağıdaki cümlelerin başına yargılar doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Cevap. Birinci doğru, batılı tiyatro türleriyle tanışılmadan önce Meddah, Orta Oyunu, Karagöz gibi geleneksel bir tiyatromuz vardı. İkinci doğru, modern tiyatronun ilk örnekleri Tanzimat döneminden itibaren verilmeye başlanmıştır. Üçüncü yanlış, edebiyatımızda trajedi, komedi ve dram türlerinde oyunların ilk örnekleri Cumhuriyet döneminde verilmiştir. Dördüncü yanlış, 1923-1950 yıllarında oyun yazarlarımız, bireyin iç dünyasına yönelik tamamen ferdi konuları ele alan oyunlar yazmışlardır. Beşinci doğru, Recep Bilginer, Turan Oflazoğlu, Refik Erduran gibi sanatçılar, tiyatro türünün 1960'tan sonra gelişimine katkı sunmuş oyun yazarlarımızdandır. B. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri, verilen kelimelerle doğru biçimde doldurunuz. Cevap. Birinci trajedi, yaşamın acıklı ve hüzünlü yönlerini ortaya koyan, kişilere korku, heyecan ve acındırma duygularıyla ders vermeyi amaçlayan, genellikle manzum biçimde yazılan bir tiyatro türüdür. İkinci bir tiyatro türü olan komedi, insanları güldürüp eğlendirerek eğitmeyi amaçlar. Üçüncü dram, acıklı, hüzünlü olayları kimi zaman yaşamın gülünç yönlerini de katarak konu edinen tiyatro türüdür. Dördüncü töre komedisi bir dönemin, toplumun gelenek ve göreneklerinin gülünç ve aksak yönlerini konu edinen komedi türüdür. 5. 27 Ekim 1914'te kurulan Darülbedai, tiyatroyu geliştirmek amacıyla kurulmuş bir okuldur. C. Aşağıda verilenleri doğru biçimde eşleştiriniz. A. Necip Fazıl Kısakürek. B. Suflör. C. Sokrates savunuyor. Ç. Köşebaşı. D. Haldun Taner. Cevap. B. Tiyatro terimi. A. Tohum. Ç. Ahmet Kutsi Tecer. D. Epik tiyatro. C. A. Turan Oflazoğlu. X. G. Bernard Shaw. Ç. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Bir tiyatro oyununda kostümün önemini kısaca açıklayınız. Cevap: Tiyatro için tasarlanan kostümler uzun zaman gerektirir. Oyunun özelliğine göre yıkanabilir ve dayanıklı olmaları gerekir.
Tiyatro kostümlerinin tasarımı, sahne ışıkları altında iyi bir görünüme sahip olmalı ve gerektiğinde aktör veya aktrislerin kostümleri hızla değiştirmesine uygun olmalıdır. Çünkü hangi dönem anlatılırsa anlatılsın uygun kostümler olmazsa oyun eksik kalacaktır. İkinci komedi ve trajedi türü arasındaki belirgin üç farkı söyleyiniz. Cevap: Komedi. Seyirciyi güldürecek konular işlenir. Kişiler toplumun her kesiminden olabilir. Her türlü olay sahnelendirilebilir. Konuşma dili kullanılır. Nazım ve nesir şeklinde yazılabilirler. Trajedi. Seyirciye hayatın acıklı yönlerini göstermeyi amaçlar. Kahramanlar soylu kişilerdir, tanrı, tanrıça vb. Her türlü olay sahnelendirilmez, çirkin olaylara yer verilmez. Kaba sözlere yer verilmez, günlük konuşma dili değil de daha düzgün üslup kullanılır. Manzum olarak yazılırlar. 3. A. Turan Oflazoğlu'nun 3 eserinin adını defterinize yazınız. Cevap: Fatih, Bizans düştü adıyla, 1981. Genç Osman, 1981. Kösem Sultan, 1982. 4. Sizce Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında sanatçılar neden Anadolu insanının sorunlarına değinen eserler yazmışlardır? Düşüncelerinizi belirtiniz. Cevap: Milli mücadele zaferle sona ermiştir. Yapılan devrimlerle Türk ulusu, çağa yetişme çabası içine girer. Türk edebiyatında hiçbir olay, Kurtuluş Savaşı kadar geniş yankılar uyandıran eserlere konu olmamıştır. Anadolu ve Anadolu insanı, Türk düşüncesinin ve edebiyatının ilgi odağı olmaya başlar. Sanatçılarımız Anadolu'ya yönelir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında genç sanatçılar, memleketçilik adını verdikleri sanat anlayışında birleşmiştir. Anadolu kültürü, yeni oluşumların, amaçların ve değerlerin filizlenmesiyle başlayan yeni bir edebiyatın kaynağı olur. Bundan dolayı bu konuda eserler vermişlerdir. 5. Batı edebiyatındaki tiyatro geleneği, bizim tiyatromuzu hangi yönlerden etkilemiştir? Bu yönleri başlıklar halinde defterinize yazınız. Cevap: Türk tiyatrosunun, dünyaya batılı gözle bakan ama doğulu özellikleriyle biçimlenmiş bir tiyatro üslubuna yöneldiği söylenebilir. Batıdan yöntem, dekor ve modern tiyatro örnekleri alınmıştır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 241 cevabı. D. Aşağıdaki çoktan seçmeli sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. I. İbnü Refik Ahmet Nuri 8. 2. Musahipzade Celal. 3. Reşat Nuri Güntekin. 4. Ahmet Kutsi Tecer. V. Recep. Yukarıdaki sanatçılardan hangisi 1923-1950 yıllarında Cumhuriyet döneminde oyun türünde eser veren bir sanatçı değildir?
A. I B. 2 C. 3 D. 4 E. V. Cevap E. İkinci Darülbedayi yeni kurulurken Kel Hasan'a sormuşlar, bak Hasan Efendi, aktörler artık mektepten yetişecekmiş, sen ne yapacaksın? Rahmetli, hiç bezginlik etmem. Asıl seyirciler mektepten yetişirse halimiz asıl o zaman dumandır, demiş. Haldun Taner'le yapılan bir mülakattan alınan yukarıdaki parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Metindeki iki nokta işaretinin kullanımı yanlıştır. B. Metindeki halimiz kelimesinde düzeltme, A işaretinin kullanılması gerekmektedir. C. Metinde birden fazla iç içe birleşik cümle kullanılmıştır. D. Metinde birden fazla yerde büyük harflerin kullanımında yanlışlık yapılmıştır. E. Asıl kelimesinden sonra virgül kullanılmadığı için anlatımın açıklık ilkesine aykırılık söz konusudur. Cevap D. Üçüncü, I. Tarihçiler tiyatronun kökenini araştırırken, üzerinde çalışılabilecek çok az sayıda kanıt olduğundan öncelikle kurama dayanmalıdırlar. 2. Tarihçi, tiyatronun nasıl ortaya çıktığı sorusunu yanıtlayabilmek için tiyatrodan önceki bir zamanı düşlemeli. 3. Sonra onların nasıl olup da keşfedildiğini ve tiyatroya dönüştüğünü kuramsallaştırmalıdır. 4. Fakat bu sürecin çoğu yazılı tarihin gündoğumundan önce oluştuğundan, ancak tahminle yeniden kurgulanabilir. Ve bundan dolayı tiyatronun kökeni üzerinde birçok kuramın geliştirilmesine ve hiçbirinin de doğrulanmayışına şaşmamak gerekir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yazım ve noktalama yönünden doğrudur? A. I B. 2 C. 3 D. 4 E. V. Cevap C. Dördüncü, I. Tiyatro, aynı zamanda bir insan bilimidir de. 2. Avustralyalı pedagog ve kültür tarihçisi Richard Meister, tiyatro, başlangıçtan bu yana gelişen ve kültür sanatı kapsayan sistematik bir ruh bilimidir, der. 3. Bu açıdan Meister, tiyatro bilimi için özel kültür bilimi deyimini kullanmıştır. 4. Tiyatro metni, çağların baş döndürücü gelişimine koşut bir biçimde değişir. Ve kendini yeniler, içinde bulunduğu çağın profilini ortaya çıkarır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? A. I B. 2 C. 3 D. 4 E. V. Cevap B. 5. Tiyatro neden Atina'da biçimlendi de Mov 6. yüzyılda önemli ve kültür merkezi olan Korit veya Samos'ta gelişmedi? Bu yüzyılda Atina'nın politik, askeri, ekonomik ve kültürel olarak önde gelen şehri olmadığı, Atina'nın önceki yüzyılda önem kazandığı unutulmamalıdır.
Antik Yunan topraklarında önde gelen şehir devletleri Sparta, Korit, Sikyon ve Samos olmuştur. Atina da önemli bir şehirdi ancak diğer şehirlerle aynı kategoride değildi. Yüzyılın sonlarına doğru Atina'da Attica toprağının üç ürününün kullanılmasının keşfedilmesiyle ekonomik patlama meydana geldiğinden dramada gelişim göstermiştir. Bu parçada numaralanmış kelimelerden hangisinin yazımı doğrudur? A. I B. 2 C. 3 D. 4 E. V. Cevap C. 6. I. Servet-i Fünun dönemi Türk şiirinin önde gelen isimlerinden Cenap Şahabettin, nesir alanında eserler verdiği gibi tiyatroyla da uğraşmıştır. 2. O. 2. Meşrutiyet döneminde hız kazanan tiyatro çalışmalarına katılmış, Sahneki Osmaniye ve Darülbedai gibi toplulukların edebi kurullarında görev almıştır. 3. Yalan ve Körebe adlı, biri dram, diğeri komedi iki oyun yazan Cenap Şahabettin'in Hüseyin Suat'la kaleme aldıkları Küçük Beyler adlı bir de vodvili bulunmaktadır. 4. En önemli oyunu olan Körebe, ilk kez İbrahim Şinasi'nin şair evlenmesinde ele aldığı, görücü usulüyle evliliğin tenkit ve eleştirisini konu edinir. Ve bir tür avukat evlenmesi olarak nitelendirilen oyun, gençlerin evlilik hakkındaki yeni düşüncelerine dayanır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi anlatımın duruluk ilkesine aykırıdır? A. I B. 2 C. 3 D. 4 E. V. Cevap D. E. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Cevap 1. A. Turan Oflazoğlu'nun 4. Murat oyunundan bir kişi. Kösem Sultan. İkinci Cumhuriyet'in ilk yıllarından bir oyun yazarımız. Faruk Nafiz Çamlıbel. 3. Ülkemizdeki ilk resmi tiyatro kuruluşu. Darülbedai. 4. Olayların karışık ve şaşırtıcı yönlerini merak ve coşku unsurlarıyla konu edinen komedi türü. Entrika komedisi. 5. Başbakan, 2 hafta içerisinde petrol çıkaran ülkeleri ziyaret edecek. Cümlesinde uyulmayan anlatım ilkesi. Açıklık. 6. G. Bernard Shaw'ın bir oyunu. Jeanne d'Arc. 7. Bir Adam Yaratmak oyunundan bir kişi. Hüsrev. 8. Haldun Taner'in epik tiyatro türündeki eseri. Keşanlı Ali Destanı. 9. Tiyatro sahnesinde kullanılan eşya. Aksesuar. 10. İbnü Refik Ahmet Nuri 8.'nin bir oyunu. 8. 1. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ekoyay Yayınları sayfa 240, 241, 242 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.